Oğlak ve Yengeç burçları arasındaki uyum, karşılıklı destek, duygusal bağlılık ve dengeli bir ilişki üzerine kuruludur. Bu uyum, farklı özelliklerin birbirini tamamlayarak güçlendirdiği bir ilişki ortaya çıkarır. Oğlak burcu, disiplinli, sorumluluk sahibi ve hedef odaklı bir yapıya sahiptir. Pratik düşünme yetenekleriyle bilinirler ve hedeflerine ulaşmak için kararlılıkla çalışırlar. Finansal güvenlik, kariyer başarısı ve toplumsal itibar önemli değerleridir. İlişkilerinde de güvenilirlik ve istikrar ararlar. Yengeç burcu ise duygusal, koruyucu ve aile odaklı bir yapıya sahiptir. Hassas ve empatik bir tutum sergilerler. Ev, aile ve duygusal bağlar yengeçler için önemlidir. İlişkilerinde sadakat, şefkat ve güven ararlar. Oğlak ve Yengeç burçları bir araya geldiğinde, karşılıklı bir denge ve uyum oluşur. Oğlaklar, yengeçlerin duygusal ihtiyaçlarını anlar ve onlara güvenli bir liman sağlar. Yengeçler ise oğlakların hedeflerine odaklanmalarına destek olur ve onlara duygusal destek verir. Birlikte, dengeli bir ilişki inşa ederler. Bu uyum romantik ilişkilerde de kendini gösterir. Oğlak burcu, sadakat, güven ve sağlam bir temel oluşturma konusunda önemlidir. Yengeç burcu ise duygusal derinlik, şefkat ve aile değerlerini önemser. İki burcun da sadakat, anlayış ve uyum içinde hareket etmesi, sağlıklı ve sevgi dolu bir ilişkinin temelini oluşturabilir. İş ortamında da Oğlak ve Yengeç bir araya geldiğinde, çalışkanlık, duygusal zeka ve uzun vadeli hedeflere odaklanma ön plana çıkar. Oğlaklar, yengeçlerin empati yeteneklerinden ve işbirliği ruhundan yararlanırken, yengeçler de oğlakların disiplinli çalışma prensiplerinden ve liderlik becerilerinden faydalanabilir. İki burcun da karşılıklı destek, iletişim ve uyum içinde çalışması, başarıya ulaşmalarını sağlar. Ancak, her uyumlu ilişkide olduğu gibi, Oğlak ve Yengeç uyumu da bazı zorluklarla karşılaşabilir. Oğlaklar, zaman zaman duygusal ihtiyaçlarına yeterince önem vermediği için eleştirilebilir. Yengeçler ise duygusal dalgalanmalarıyla oğlakların sabit ve istikrarlı doğasını zorlayabilir. Bu noktada, iletişim, anlayış ve esneklik önemlidir. Birlikte bu zorlukları aşmak için çaba gösterdiklerinde, Oğlak ve Yengeç burçları arasında sağlam bir uyum ve anlayışlı bir ilişki gelişebilir.